Evet arkadaşlar, önemli anlar. Beşiktaş Trabzonspor maçının önemli anlarını izleyeceğiz. Efootball'da oynandı maç. Önemli anlarda 5. dakikada atılan gol yok. O yüzden Trabzonspor'un sadece 3 golünü göreceksiniz. İşte 21. dakikada Bellingham bir plase vurmayı deniyor. Fakat Bruno Fernandes pozisyonu Trivela ile tamamlıyor. Bakın işte bu da bir başka açı. Trivela atmayı Quaresma'dan öğrendim diyen Bruno Fernandes Quaresma'ya bir gönderme yapıyor. Ve Beşiktaş'a eski günleri hatırlatıyor. Filippo Inzaghi ilk önce direkt vuruyor Hamit Altıntop gibi, sonra kaleyle. Alex Grimaldo yapmıştı ortayı. Neymar kafayla tamamladı. Bellingham pasını vermişti. Gelişine vurdu Neymar. Top kaleciden dışarı çıkmıştı. İşte Immobile'den bir pozisyon daha. Bunu da Mert çıkarıyor. Mert. Evet arkadaşlar, video burada sona eriyor.